Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Abone sayısı en yavaş artan TechTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün şu anda Erangel'de Pochinki'ye atladım. Buz gücümle birlikte rakiplerimi dondurmak istiyorum. Ama öncesinde tabii ki silah bulmamız lazım. Pompalıyla dondurabileceğimi sanmıyorum. A K M ve Uzi benim için dondurmalık bir silah olabilir. Dondurmalık derken yenen dondurmadan bahsetmiyorum. Rakibi dondurma manasında şey yapmıştım. Galiba bu yüzden like atmıyorsunuz. Sen loot mu bulamadın? Ne güzel kaçıyorsun öyle ya. Aa, bunun arkadaşları var galiba. Bak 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 bak. O sağımdan solumdan her yerden sesler. Seni şöyle bir alalım. Maç mı? Mac. MacBook. Mac. McDonald's. Mac. Ya yani gerçekten şu anda ne yaşadığım hakkında hiç fikrim yok. El Crazy. Harbiden crazy'miş. El Crazy ayak. İngilizcem bitti. Şu kırmızı renkli evde adamlar var arkadaşlar. Balkonuna çıkmışlar, oradan milleti kesiyorlar. Geliyorum size doğru. Benden kaçabileceğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Bak bak. O ne? Ne alaka? İleride biri koşuyor. Yanımda buggy. Arkamdan bana sıkan. Oo, buggy'li var ya, çok şanslı bir adamsın. Çünkü buradakiler hep pushluyorum. Arkamdan sıkan var. Sen buggy ile birlikte gidiyorsun. Yani enteresan bir maç oluyor yine. Dur bakalım arkadaşlar. Seni şöyle bir alalım. Öyle V R gözlüğünü takıp orada beklemekle olmuyor. <laughs> Hemen nasıl buldum ya böyle değişik şeyler böyle. Evet. Arkadaşın var mı senin birader? Gel bir de bize ver. Öyle hadi sen de bari. O o o o o o. Sayın Bakanım, adam uzaklardan bakıyor. Sende bir A K M mermisi vardı, onu bir versene brother. Çok sağ ol, çok sağ ol. Şimdi sen niye sıkıyordun bana he? Abi adam ölümüne kaçıyor ya. Az önce daha buradaydım, arkadaşını öldürdüm. Niye sıkıp sıkıp kaçıyorsun anlamadım ki. Gel puşla beni, öldürebiliyorsan öldür. Façan yiyorsa gel beni vur. Bak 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 bak. Bak bak bak, sen nerelere gidiyorsun, nerelere gidiyorsun? Anas. Adamın iki arkadaşlar e, ölmek üzere olan E H C repliği. Anas. Arkadaşlar bu evden bana sıkanlara doğru geldim. Bak sağ sol yapa yapa beni bir, bir hallettiler. Yarım saattir uğraşıyorum. Oğlum çıkın lan artık ortaya. Aa işte bana böyle bak. Omar. Arkadaşın nerede? Pushlayacak mı bana? Gel babana. Pompalıyı çekmiş. Çekerim pompalıyı. E, vururum. E C kar doksan sekiz var ama ses de var. Hey. Ya dostum look. Sen de bana bak hani. Abi İngilizcem aslında fena değil baktığın zaman arkadaşlar. Hani look ya baktığın zaman. <laughs> Adam mı lan o? Lan sen ne işin var deli düzde? Ya ne güzel zıplıyorsun sen öyle ya. Hiç M yedi yüz altmış ikinin bu spreyine tanık olmuş muydun? Güzeldi abi. Güzel aldık da yani adam deli düze şey, sanki çayırdayız anasını satayım. İnsan bir araca arabaya falan biner. Bu kadar mı fakirleştik ya? Arkadaşlar bir airdrop'a geldim ama bu nasıl bir airdrop?
Yani nasıl oluyor? Korktum, Allah'ın belası korktum ya. M K'yı mı alsak acaba? Arkadaşlar M K, M K oto, oto M K yapalım ya. M yediden etkilidir diye düşünüyorum. Hani ya dört x M K sprey bir denenebilir. Lan adam bulurum diye airdrop airdrop dolaşıyorum. Ne olur çıkın artık. Bir saattir dokuz kill'de kaldım ya. Oyun bitti lan. Bundan ne verecek? Bir A W M ver de oyunu bitireyim. A W M artı M K ile oyunu bitiririm ben burada bu saatten sonra. Hadi. Groza. Groza'yı alacağım arkadaşlar. yedi altmış iki kullanıyor sabahtan beri. sekiz x'e çıktı. Bu güzel oldu. Tamam. Bakın arkadaşlar. Uzun süredir Groza ile güzel bir oyun oynamıyordum size. Bu oyunu oyun. Lan oğlum utanmıyor musun sen arkamdan sıkmaya he? Allah Allah ya. Aa. Senin de. Ulan son anda keklik misali ya. Ravzacım yani. İzmir'e hoş geldim. İnşallah Ravza, ne dedin? <laughs> Geliyorum, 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 geliyorum. Arkadaşım var, duydum. Şöyle size bir bomba. Şu bombayla ölün. Ananın avradını satayım. Abi bomba fail'lar olur arkadaşlar. Arada bu tarz şeyler yaşanabilir. Şöyle geliyorum. Bu bombaları öldünüz mü? Hala Ravza bir daha bayıldı. Şu an kulaklar da sağır, hiçbir şey duymuyorlar. Ya ben sizi yerim ya siz birbirinizi mi kaldırıyor? Ravza'nın arkadaşı. Kendine çok iyi bak Bilal. Bak Bilal, burası çok ömelli. Ben şu an tutuklandım mı? Oo, araba gelmiş benden sonra oralara. Benim aldığım loot'a kimse el süremez ha. O eli kırırım. Ee, nerede siz? Sesiniz çıkmayı. Oo, aldı bir de git. Ne? Anan avradını, ne oluyor burada? Dur dur, şu anda istediğim bir ortama doğru düştüm gibi geldi bana. Öyle sıkma bana yukarıdan yukarıdan. Seni alırım Groza'yla alttan ha. Sen gel bakayım şöyle. Tofata. Tofata. Var mı arkadaşın? Var tabi. İki tane var en az. Gösterin bakayım. Öyle evlere çıkarsanız yani. Oy, bomba bomba. Arkadaşlar ben şöyle. Lan sen nereden geldin? Sen de şöyle bir yat bakayım, direkt öldüreceğim. Hiç hiçbirinizde şey yok. İnsaf yok, gel bakayım. Lan elim değdi Z'ye. Yemin ediyorum şansa yaşıyorum şu an. Bu Allah'ın bir takdir ilahisi. Normalde yaptığım bir hareket değil bu. Demek ki arkadaşlar bu bir işaret ki Groza laneti bu oyun bizi tutmayacak. Yine H C, yine airdrop kovalamacaları adam var orada. Bir saniye abi, ben şöyle bir konumumu alayım. İki takım kapışıyor. En sevdiğim. Uzaktan killer almaya bayılırım. Niye hiç gitmedi ki o? Şunu vereyim. Aha! Bu bir. Sen gel bakayım. Şöyle.
Hay ananı avradını ya. Arabanın lastiğine değdi. Bu da hesap gitmedi. Şuradan vurabilir miyim? Vurdum. Keşke ölsen. Keşke ölsen. Şu sağdaki takımı önce halletsek yine arabanın puh yedek lastiğine sokam. Stepnene istetmene sokam. Step ne ya? Ya abi ama bunu yapmayın işte ya. Üf, arabayı aldı gittiler. Tamam neyse dur, diğer takımı öldürek bari biz de bu arada. Yemedi. Şimdi arada da kalmak istemiyorum. O durdular mı onlar bir de orada? Güzel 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 abi. Bu benim istediğim bir şey. Durun. Siz kapışın, ben uzaktan sizi avlayayım. Bak bakayım buraya, bak bak bak. Puh, kafanı. <laughs> Seni de şöyle bir alabilir miyim? Bak sana bir tane tükürük bak. Puh. Yok buna gitmedi artık. He, o tükürük bir kere olur. Aa, smoke atıyor. Ben de bana bakıyor sandım. Bir an heyecanlandım da onda o cesaret nerede arasın? Vay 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 vay, delikanlıymış. Bu delikanlıymış. Muhammed. Bak bir de buzla sıktı ya. Canımı da dolduramıyorum. Ayıp değil mi lan Muhammed? Ben basıyor muyum buza? Aa, Amir öldü lan. Muhammed de öldü. Aa, demek ki üçüncülerini öldürdüler. Tamam, bir takım gitti. Saldı kaldı. Bak bakayım buraya. Kaçma öyle. Bak şu beynine doğru. Ay, sonunda kaydı yani. Ay. Arkadaşlar şöyle e, konumumu değiştire değiştire gitmek istiyorum. Çünkü bu adamlar benim diğer düşürdüğüm adamlar, bitiren adamlar. Tehlikeli adamlara benziyorlar. E, dikkatli olan, bak direkt on sekiz kile çıktık. Bu benim için gurur verici ve mutluluk verici. Patırt bir tane yedim böyle. Bir daha, bir daha. Bir daha yer misin? Son bir daha bak. Bak bu sefer vuracağım. Hadi. Ama aynı anda çıkmayın ha. Ar Tar oradan tarama olur mu ya? Şöyle yer misin? Yok. Bunu da yemedi abi. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yöntem uygulamak lazım. Canım az olduğu için ee, önce canımı basacağım. Daha sonrasında inşallah maşallah. Oğlum gösterin, iki kişisiniz. Nasıl adamsınız siz ya? Hadi oğlum. Gördüm seni. Abi bu ne kadar şanslı biri. Bug'da mı lan bu? Bunu vurduğuma yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Bu headshot'tı mesela bu. Bug'da herhalde abi. Yemiyor çünkü. Çık lan bug'dan. O bana sıkabiliyor. O bana vuruyor abi, ben ona niye vuramıyorum? Allah Allah. Tamam abi, sizsiniz abi. Arkadaşlar alan geliyor. Bence doğru hamle şunlardan birini düşürebilseydim işte direkt arabama geçip şey yapacaktım da bir tanesi de bana pushladı ha. Kamuflajlı olan bana yakın. Bak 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 bak. Şimdi abi alanda kalıp bunlarla çatışmak mantıksız. Şöyle götüm götüm arabama gideyim. Sıkıyorlar çünkü arkamdan. Arabama gideyim, arabamı alayım, alan, alanda kapışacağım. Ben bunu alana karşılayayım. Bir kere sana vursam içim soğuyacak da işte. Aa, delirttin beni, delirttin. Buradan groza sıkıyorum ya. Oh be abi, sonunda alana girebildim var ya. Kan ter döktüm. Alanda küçücük kaldı. Ne oluyor? Sen nereden çıktın? Dön bakayım şöyle. Lan kaçma. Oğlum.
Ya Red, Red Kozan. Yani yönünü doğru tarafa çevirdim de git diye değil, dur diye la. Adam bildiğin döndü gitti. Devam et diyor onunla. Aa bunlar Aa bunlar başka. Tamam ya, çok güzel. Senin beynini alabilir miyim? Nasıl? Tamam alacağım alacağım alacağım. Kapışın siz, güzel yedi bir tane. Mehmet düşür. Aa dur dur. Senin beynini alayım. Mehmet ikisini de öldürdü. Abi iki kilimizi kaptırdık ya. Çok üzücü. Belki de rekor kıracağım ben bu oyunu. on kişi var oyunda hala. İki kili nasıl kaptırırsın? Nereden böyle basit bir şekilde? Mehmet sen arkadaşın nerede? Her taşın şeyin altından çıkıyor olabilir. Bir saniye. Bir saniye. Gördüm seni. O kamuflajlı değil mi bu? O kamuflajlı değil mi? Bir saattir beni o alan dışı içinde şey yapan adamlar bunlar. Mehmet'in arkadaşı. Öldürmeyin la birbirinizi. Neredesin Mehmet? Gördüm gördüm, bak bak. Gel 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 alana gel gel gel. Gel. Gireceksin oğlum, alan dışı bana sıkıyorsun hala. Sen nasıl bir psikopatsın ya Fatih? Zaten Mehmet'e kızgınım killerimi çaldı diye. Uf, yirmi bir kilo oldu. Abi öldürme işte. Alan da öyle bir yerde bitiyor ki hayatımda gelmediğim bir yer ha burası. Arkadaş dalga geçtiğimiz şeyler gibi ya. Yani Lipovka'da alan mı biter, oyun mu biter? Bu nasıl bir şey oldu? Ben anlamadım ki abi. Rak mı kasıyoruz? Gördüm seni. Bir tane beynine yer misin? Tamam düş hadi bak. Abi yani K doksan sekiz artık groza mermisi yiyor. Nasıl ölmüyor bilmiyorum. Oha oha, oradan buraya Uzi ile nasıl böyle vuruyorsun oğlum, manyak. Abi burada da evlere çıksan der çıkmasan der, tanımadığım etmediğim yer şu anda memleket değiştiren adam gibiyim. Bak adam sıkıyordu, bakalım inşallah açı yakalayabiliriz ona. Abi öncelikle şu uzaktaki nereden sıkıyor onu bir saptayabilsem, gördüm. Hiç hareket etme, bak buraya, bak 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 bak. Patırt. Smile mi? Gülümse çekiyorum resmen arkadaşlar. <laughs> Adam ölmeye dünden şeymiş, hazırlıklıymış. Smile hani. G- gülümse. He. Arkadaşlar bu oyun bana hiç yapmayacağım şeyler yaptırıyor ya. Bak adamlar orada biliyorum ama seni şöyle bir alalım. Ama bir kere de şu, kaçmayın şundan artık. Kaçmayın benden ya. Of. Şu bombaya düşer mi acaba? Çok merak ediyorum. Abi hiç bilmediğim yerler, kim nereden çıkar bilmiyorum. Şöyle bir cover götümüzü sağlam alalım da bunları sonra indiririz. Bunlar alanın dışında galiba değil mi? Sanırım alan dışında kalıyor bunlar. Şuramı da kapatayım. Tamam. Şu an sadece size odağım. Hadi gösterin. Bak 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 bak. Şöyle bir şöyle bir beynin al. Nasıl headshot gitmez o? Öleceksin, alanı öleceksin. <laughs> Havada düşersin böyle. Gel bakayım sen de. Uf, uçan Erdem saldırısı bak, gördün mü?
Güzel abi, güzel. Bunları almamız iyi oldu. Arkamızı temizledik. Alandayız. Şu an beni geren şey oyunun bu raddeye gelmesi, bu kilde olmam değil arkadaşlar. Ortamı hiç bilmemem. Yine alandayız. Arkadaşlar yine alandayız da. Yani kimse hiçbir yerden ses vermiyor. Herkes bir eve geçmiş bekliyor ya. Nasıl yapacağız abi bu işi biz? Bilmiyorum ki kim nerededir. Ne? Yakın birileri var. Kim attı lan o mu? Kimsiniz? Bana mı? Bana mı deniyorsun? <laughs> Bana deniyorsa şöyle dur. Kavra geçme ondan sonra. Gördüm seni, gördüm. Sen kime sıkıyorsun öyle alanın dışında ne? White Wolf. Beyaz kurt. Au! Kime sıkıyordun sen öyle? Belli ki birine sıkıyorsun. Deniyorsun yani bunu. Bana olmadığına göre birisi var orada. Gördüm seni de, gördüm. Abi cover var adamın. Şimdi tutar buz da kurar. Şöyle bir... Ne yapıyor lan o? Ne yapıyorsun lan? Zıplıyor mu lan o? Oğlum zıplamayın ya. Bin kere konuştuk şu mevzuyu. Şöyle bir bomba atayım oraya da. Hani görmedim. Görmedim. Bomba bombayı ölmüş. Tüh. Oğlum zıplama ya, hadi ya. Ya ölse şu an diyeceğim ki görmedim, anladın mı? Uzattıkça uzatıyorlar yani. Tamam hadi şunu öl. Haberim yok benim. Aa, kuzenim atmış bombayı. Bak hala önünde zıplıyor. Seni ben öldüreceğim. Ya bir şekilde öldüreceğim. Ne yapayım yani? Oyunun bu safhasında seninle mi oturup muhabbet edeyim? Kurban olayım. Ben de bunu anlamıyorum ya. Sağımdasın. Kardeşim seni seviyorum. Teşekkür ederim amocum. Çok sağ ol. Eline sağlık. Güzel de oynamışsın belli ki. Bunu sat, sat, raddeye gel gel. Yine mi? Abi kol bastı mı oynuyoruz? Bu ne hal ya? Abi konuşsan dert. Bir dinleyeyim bakayım ne yapıyorlar.
Abi.
Abi.
He.
Abi.
Erdem abi ses aç abi. Ses aç.
Erdem abi.
A V M atıyor ya bir de.
Ses aç ses.
Arkadaşlar şimdi cevap versem bir saat muhabbet sohbet.
Erdem abi.
Dur bakalım bir.
Ses aç ses.
Alo.
Erdem abi.
Alo. Sesim geliyor mu? Sesim geliyor mu?
Erdem abi.
Oğlum sesim gelmiyor mu size?
Ses aç ses.
Baga mı girdi bugüne ya? Şuraya bir şuraya bir dizilin bakayım. Şuraya bir dizilin.
Erdem abi.
Şuraya bir dizilin, dizilin bir. Sesim gelmiyor mu?
Mikrofon yok mu ki? Erdem abi ses aç.
Oğlum açtım sesi de gelmiyor ki size be bu. Öldürmek zorundayım ya. Biraz eğlenek bari, dur. Arkadaşlar sesim gelmiyor size, kusura bakmayın. Öldüreyim bari. Dur bari dur. Ali.
Ali bana kızmayın vallahi bak. Açtım sesim gelmiyor oğlum.
Abi.
Oğlum gelmiyor sesim. Abini yiyeyim. Vallahi gelmiyor.
Abi ses açsana abi.
Kankam, kankam kusura bakmayın.
Ya Erdem abi ya. Ayıp vallahi yaptın ya.
Oğlum lan vallahi gelmiyor lan.
Bir ses aç ya.
Vallahi gelmiyor lan.
Erdem abi bir ses aç be.
Lan gelmiyor, gelmiyor.
Oyunun sonuna kadar geldik.
Kusura bakmayın vallahi.
Ama Erdem abi böyle olmaz ki ya.
Oğlum gelmiyor sesim. Kendi kendime konuşuyorum şu an.
Erdem abi seni yerim ha.
<laughs> Adama o kadar zıpladık zıpladık adam özür diyor.
Bana kızmayın abi. Zaten zıplamanız bir suç. Konuşamadım, iki kat suçlu oldum ben şimdi. Arkadaşlar yirmi dokuz kill üç bin yedi. Bu arada ona reaksiyon veremedim. Yine rekorumuzu egale ettik. Yine rekorumuzu kıramadık. Yeni lanetimizde yirmi dokuz kill mi anlamadım ki. Böyle lanete can kurban bu arada, her oyunum yirmi dokuz kill olsun. Hiç, ben hiç problem yok da. Güzel eğlenceli bir oyunu. Sondaki arkadaşlardan çok özür diliyorum. Dediğim gibi mikrofon hata verdi herhalde. Bilmiyorum, açtım sesi de sonradan olmadı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Akşam da canlı yayına bekliyorum. Non Lifestyle Ş C. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.